Sizlerle beraber ben kaç yıl geçti hala video atmıyorum. Kaç gün geçti hala video atmıyorum. Hala video atmıyorum. Şu anda ben ne gösterecektim ama o neydi? Evet, dur, aklımda. İlk önce ben size bu Minecraft'ın Pocket Edition'ı nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim. En kolay yöntemi göstereceğim. En kolay yöntemi ilk önce Chrome ya da Google'da olur. Buraya Minecraft APK 2018 indir diyoruz. Şimdi buradan böyle çıkıyor. Minecraft indir cepte. Ki APK ücretsiz oyun. Siz tabi yukarıdakinden çıkan da indirebilirsiniz. Bakın ama bu tam virüsüz, yanında bu çıkıyor. Hemen indir çıkıyor. Chrome'dan indireceksiniz ya da bu. Ben Chrome'dan indireceğim. Bu kadar nasıl bazıları yine de Minecraft Pocket Edition APK adlı dosyayı saklamak istiyor musunuz? İki dosyayı indiriliyor. Ben tabii indirmiştim da. Neyse, burada olsun. Siz de indirirsiniz. Sonra video.
Ne yapıyor?